Gel gel.
Mustafa?
Yok kızım. Bulamadık.
Ya durun hemen kötüye yormayın. Tahir bu. Mutlaka bir yerden karaya çıkmıştır.
Allah'ım sen yardım et.
Geç hadi geç. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Sahil güvenlik teyakkuz halinde. Aramadıkları yer yok. Sürekli irtibat halindeyiz. İşin iyi tarafı şu. Böyle durumlarda kötü haber çok çabuk duyulur. Olmaması umudu güçlendiriyor.
Bizim umudumuz çoktan kırıldı. O kıza bu eşikten içeri adımını attı. Ne umut kaldı, ne huzur kaldı, ne bir şey.
Ana, başlamayın Allah'ın aşkına.
Fatih nerede? Hastane köşesinde. Tahir nerede? Allah bilir. Yaşay mı? Allah bilir. Ama sizin ağzınızda tek laf. Ana başlama Allah aşkına. Ben de size diyorum ki, hepinize diyorum. Allah aşkına yeter. Allah Muhammed aşkına yeter. Yeter. İllallah ettim. Yeter.
İdris.
Aç abi.
Alo, ha İdris.
Mustafa abi, Nefes tekneyi kaçırdı.
Ne?
Eyvallah. Biz Tahir'i aramaya gittiydik. Sonra döndük. Nefes yenge tekneyi kaçırdı.
O, ne diyorsun oğlum sen? Nasıl kaçırdı ya?
Mustafa ne diye?
Bunlar aramaya gitmişler ya Tahir'i Nefesle beraber. Sonra ne, nasıl ettiyse Nefes tekneyi kaçırmış ya.
O tekne kullanmayı nereden bileymiş?
Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim sende kaçıncı nefesim?
Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.
Sen nasıl geldin buraya? Nasıl kullandın bu tekneyi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Biz İdris'le birlikte seni aramaya çıktık. Sonra geri döndük. Ama ben dedim ki olmaz. Şimdi vazgeçemem. Allah'ım sana sığındım. Ne olur onu bulmama yardım et dedim. Geldim. Ben nasıl kullandım, nasıl buraya geldim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ben bilirim. Yani biliydim. Nasıl biliydin deme ama biliydim geleceğini.
Ben ateşi gördüm.
E sen söyledin.
Neyi?
Dalgalar alır da geriye vermez.
Ateş yakarsan seni bulurum dedin.
Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.